Bu Sfero pikinin, Sfero'nun ham maddesi.
Sfero piki.
Sfero piki diye geçer.
Bunu makinenizde erittikten sonra mı döküyorsun?
Evet. Bunu buradan kazanlarımız var. Onlarla alıyoruz. Ocağın yanına getiriyoruz. Diyor böyle.
O biraz önceki pik, cevher bunun içine doluyor.
Evet. Bunun içine konuyor. Konuyor. Bu e, bin beş yüz derece sıcaklığa geliyor.
bin beş yüz derece.
İçinde böyle kor oluyor. Önce bir kor gibi oluyor. Sonra su gibi metal oluyor yani.
Bunda rezistans vesaire hiçbir şey yok içinde. Nasıl tutuyor bunu?
Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şurada böyle dönen şeyler var. Onlar bakır bobin.
Hmm.
Bunlar e, endüksiyon sistemiyle çalışıyor. Burada bir manyetik alan oluşturuyor bu. Manyetik alan oluşturuyor içerisinde.
Bunu
Soğuması yedi sekiz saate bulur yani.
burada malzeme eriyor.
Evet.
Eridikten sonra bunun içinden neyle alıyorsunuz malzemeyi?
Malzemeyi potalarımız var. Yaklaşık iki yüzlük pota diye geçiyor.
Önce erimiş malzeme bu, bu kovaların içine, potaların içine döküldükten sonra bu küçük potalarla döküm işlemini yapıyorsunuz.
Potaları elle bu, bu, bundan çeviriyorlar mesela. Bu yirmi yirmi beş kilo malzeme alır. Erimiş malzeme. Bunu adam alıyor mesela böyle şuradan döküyor yani. Şöyle bir anlatayım ben. Şimdi bu kum yumuşak bir kum. Bunda reçine var. Bu kendi kendine havayla temasında donacak bu. Çünkü bir akışkan ya. Ondan sonra donduğu zaman yani taş gibi olacak, öyle diyeyim ben.
Bu model ağaç oluyor, alüminyum oluyor. Genelde ağaç yapıyorlar, komple plaktan yapıyorlar. İşte daha uzun gitmesini isterlerse alüminyumdan yapıyorlar, yaptırıyorlar.
Yani iş uzun vadeli sürekli yapılan bir işse alüminyum,
Alüminyum daha dayanıklı oluyor haliyle.
yoksa da tahta bir kalıp.
Tahta oluyor. Mesela daha böyle kimyasal malzemeler oluyor. Aralit falan diyorlar onlar modelde. Aralit'ten böyle ikili şeklinde. Onlardan böyle dökümü döker gibi model döküyorlar yani.
Dik döküm, sfero döküm ya da farklı bir döküm olmasını müşteri mi belirliyor?
Tabii müşteri belirliyor. Kullanım yerine göre.
O kapakları neden kapattı üstüne?
İçine bir herhangi kum düşmesin diye. Kum e, düşerse dökümde o kum çıkar, oradan da boşluk yapar yani. Mesela bu da dökülmüş hali.
Bundan bu ürün.
Evet. Bu sfero mesela, bu kırılmaz yani. Bunu, bu ne enjeksiyon makinesinin kolları diye geçiyor. Bunlar da yük olduğu için, basınç olduğu için kırılmaması gerekiyor. Müşteri de bunu sfero tercih ediyor yani.
Bu kum geri kullanılabilirken diğer kum kalıptan çıkınca bir daha kullanılmıyor mu?
Kullanılıyor, o da kullanılıyor.
E neden bu daha az maliyetli de o reçine olduğu için?
Onda reçine var. Tabii reçine pahalı. Mesela sizin işler de hep onda, orada yapıldı yani. O C'ler falan kafalar onda yapıldı.
Yani onda daha düzgün çıktığı için mi?
Tabii, tabii. Daha büyük. Mesela şey yapmaz o kum, böyle hani modelde şişirme, işte ölçü hatası olmaz. Model neyse o çıkar. Ama bunda o garanti yok.
Bunda çapak da çıkıyor galiba.
O besleyicisi.
Asıl iş bu. Buradan kesiliyor. Buralardan kesiliyor. Bu, bu çıkacak sadece. Kalıplama işi bitti. Şimdi bunu modeli aradan alması var yani.
Modeli aradan aldıktan sonra dökecek ve şu model çıkacak ortaya.
Evet. Al Osman. Dur bir dakika. İstersen şöyle yapalım. Dur. Mesela ürün bu.
Çıkacak olan model o. Ürün yani.
Burada yolluğu var bunun. Burada bu şekilde.
Buradan erimiş malzeme dökülüyor. Burada soğuduktan sonra tekrardan açılacak bu kalıplar.
Açılacak.
Açılması ne kadar sürecek?
O bir gün bekliyor aşağı yukarı.
Bir gün.
Evet. Mesela şimdi Kesiliyor. Şeyden ayrılıyor kalıptan. İşte e,
Burada dökümden çıkmış malzemeler var.
Aynen. Bunlar mesela yollu. Murat. Bu mesela yollu. Buradan kesilecek bu.
Yolluk dediğiniz erimiş malzemenin malzemeyi oluşturması için
Dökülen yeri. Dökülen yeri. Ağzı diyelim. Aynen.
konulduğu yer.
Şu yolluk, şu yolluk, bu besleyici. Buradan buna doluyor. İşi dolduruyor. İşi doldurduktan sonra bu kendi kendine çekmeye başlıyor. Demin anlattım ya size. Kendi kendine çekmeye başlıyor. O işin içindeki boşluğu önlemek için yani. Sonra olduktan sonra bir boşluk çıkmasın diye.
Yani aslında
Mesela reçineli kumun geri dönüşümü. Bunu istersen şuradan çekin Duygu.
bu tekrardan kalıplar bozulmuş hali bu.
Evet, bozulmuş hali.
Bu makinede tekrardan şey haline geliyor, kum haline.
Aynen.
Tekrardan bu reçineleniyor mu peki?
Tabii reçineleniyor. Bu, buraya birikiyor bu kum. Buradan yukarı borular e, vasıtasıyla gidiyor. Sevk edicisi var. Havayla basıyor yukarı. Orada mesela on tonluk, on beş tonluk silolarımız var. Onlara doluyor. Oradan da bu şekilde akıyor mesela.
Reçineyle orada karıştıktan sonra dökülüyor.
Aynen orada karışıyor.
Burada kalıp kolu ve kalıp yolu kesildikten sonra burada taşlamayla fazla çapa alındıktan sonra bu makineye gelecek.
Yolluklar kesildi. Evet. Bu makineye geliyor.
Bu makine ne işe yarıyor?
Bu makine e, kumlama diyoruz biz. Yüzey temizlemek için bu.
Yüzeyini temizlemek.
Mesela yüzeyde kum tanecikleri falan kalıyor ya. Kafanıza vurmayın, dikkat edin. Ee, o, o şeyleri çıkartıyor. Bu şekilde sokuyor mesela. Kum kumlamadan çıktı kum abi. Mesela aradaki fark gibi. Bu da temiz. Mesela bunun üzerinde kumlar falan daha duruyor mesela.
Bu da temizleme makinesi.
Burada kumlamadan çıkmış ürün.
Aynen. Bu mesela buraya girdiğinde simsiyahtı. Yüzeyindeki kumlar
Kaç tane ürün istiyorsan o kadar şeye diziyorsun.
yani şeye bağlı tabii, ebata bağlı.
Asıyorsun.
Burada iki tane bunları türbün diyoruz. Buradan e, işte bu misketleri püskürtüyor aynen.
Püskürtülüyor.
Burada fazla yok ama altında vardır da.
Burada firmamız bünyesinde yapılmış olan bir hidrolik pres görüyoruz. Bu pres üç yüz tonluk bir pres. Yol kenarlarındaki bariyerleri, bariyer ek parçalarını basmak üzere tasarlanmış. Üst tablası ve alt tablası sfero dökümden yapılmış. Burada yaşadığımız problem bu sfero dökümü bin kırk imalat çeliğine kaynatırken buradaki kaynağın tutmadığını gördük normal kaynakla. Bu yüzden farklı bir kaynak makinesi alındı.
Bu makina yüksek gerilim elektrik motorlarının bobin, yani parantez içerisinde bara imalatında kullanılan bir makina. Bu makinanın ismi e, yüksek ısı izolasyon presi olarak geçiyor. Bu makinanın imalatında ana gövde ve kafa olarak döküm malzemeler seçilmiş olup makinenin diğer aksamlarında elektrik, elektronik ve mekanik olarak imalat çeliği kullanılmıştır. Makina hidrolik sistemle ve pnömatik sistemle tahrik edilmektedir. Makinede işlem görecek olan ürünlerin ihtiyaç duyduğu kuvvet oranında basınçlar uygulanmaktadır. Gerek havada ve gerekse hidrolik sistemlerde basınçlar, yöndenetim elemanları elektrik ve elektronik olarak P L C sistemiyle kontrol edilmektedir. Bu makina Otomatik, yarı otomatik ve mekanik olarak da ihtiyaç duyulması halinde çalıştırılabilir.
Gazaltıya vuruyorum. Göster bak buraya. Kaynak burada hiç kop yani tutmamış. Hiç yüzeyden bile değil. Şöyle göstereyim. Sadece demire işlemiş. Buradaki direkt e, döküme işliyor. Yani hem e, demire hem döküme işliyor. İkisine de işliyor.